Arkadaşlar, robotumuzun son hali. Ee, gördüğünüz gibi kılıçları var burada, çok güzel. Ee, kafaları her yere hareket edebiliyor. Mesela şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi kafası. Ee, ondan sonra kolları. Dur anne, sen tutsana ya kamerayı. Kolları gibi her yere hareket edebilir. Gördüğünüz gibi. on iki yaş üzeri ama gördüğünüz gibi ben tek başıma yaptım ama birazcık yardım aldım. Minicik, minicik yardım aldım. Minicik. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir titan robot yaptım. Kafası da çok havalı. Gördüğünüz gibi. Kılıncı da çok havalı. Hatta kılıncı çok büyük. Gördüğünüz gibi şu şu kadar. Abi ben bunun düşeceğinden korkuyorum ya. Çok büyük. Yani en büyüğü şu şu anda. Anne şunu getirsene, şu dev robotu. Arasındaki farka bakın. Kılıçlarını da sayarsak elli milyon metre büyük yani. Birkaç hmm, santimetre büyük. O yüzden. Yani şu anda çok büyük ya. Yani inanamıyorum. Gördüğünüz gibi böyle. Bir de şurada ejderhamız da var. Onu da açacağız bir birkaç e, saat sonra onu da açarız. Hatta şimdi açalım değil mi anneciğim? Hatta sonra sonra. Neyse, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.